Naci, şu girişi diyorum bir elden geçirsem ben izin verirsen. Yani kusura bakma da devren kiralık gibi görünüyor vallahi. Pislik içinde dip bucak bir temizlemek, bir şekle şemale sokmak lazım onu. Hep kenarları olmuş leş gibi. Hayır, insan biraz azimli olur, biraz hırslı olur. Bu daha ilk kitapçın. Böyle nasıl zincir olacak?
Ne zinciri Safiye?
Kitapçı zinciri Naci. Böyle tek mi kalacak bu? Devamı gelmeyecek mi?
Yo, böyle iyi.
Ay Naci, senin hiç hayalin yok mu Allah aşkına? Vallahi benim çok hayalim var. Ne bileyim. Ya buraya yazarlar gelse, imza günleri olsa ne kadar güzel olur. Gülben de yazar olacak ha. Vallahi söyleyip duruyor. Hayatımı yazacakmış kerata.
Yapar o. Kesinlikle yapar, eminim bundan.
Ama bence romanın ikinci kısmını okuyucu daha çok sevecek. Sen hayatıma girdiğin için. Canım kardeşim benim. Vallahi her istediğini yapar o, ben inanıyorum. Ay Allah'ım inşallah kısmet olur, bir de evladı olursa. O oyuncaklarını süslediği gibi kendi çocuğunu süsler. Gülben'in kızı olur ha. Tam kız annesi. Hoş erkek olsa onu da bir güzel süsler, ne güzel yapar. Çok acayip. Sanki böyle yeğenim olacakmış gibi değil de torunum olacakmış gibi hissediyorum. Hayal işte.
Safiye, hiç yalnız kalmayacaksın. Eminim bundan. Etrafın böyle kalabalık, cıvıl cıvıl olacak.
Tabii ki Naci. Bir kere her şeyden önce benim hayatımda sen varsın artık. Ben yalnız kalır mıyım? Ne oldu, hayırdır? Sen yine sıkıldın mı benden ha? Sıktın mı, çekilmez bu kadın falan mı diyorsun?
Yok. Seni öyle mutlu görmeyi çok istiyorum Safiye. Ama bu hala mümkün mü? Bilemiyorum.
Ne demek o Naci? Nasıl mümkün mü falan?
Bunu söylemek çok zor Safiye.
Naci, ne demek istiyorsun ya? Korkutma beni Allah aşkına.
Hastalık yeniden başladı. Hastalık geri geldi Safiye.